Herkese merhabalar. Bugün sizlere kıdem tazminatının ne olduğundan ve kazanılma şartlarından bahsedeceğiz. Kıdem tazminatı işçinin işten ayrıldıktan sonra çalıştığı yıllara karşılık olarak aldığı tazminattır. İş Kanunu işçinin kıdem tazminatına hak kazanabilmesi için belirli şartlar öngörmüştür. Kıdem tazminatına hak kazanılması için bu üç şartın birlikte gerçekleşmesi gerekir. Şartlardan biri dahi gerçekleşmezse işçi kıdem tazminatına hak kazanamayacaktır. Şartlardan ilki kıdem tazminatını talep edecek kişinin dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı İş Kanunu kapsamında bir işçi olması gerekmektedir. İş Kanunu'nun on dördüncü maddesinde belirtilen bazı meslek grupları İş Kanunu kapsamında işçi sıfatına haiz olmadıkları için kıdem tazminatına hak kazanamazlar. Örneğin ev hizmetlerinde çalışanlar, çıraklar, sporcular, deniz ve hava taşıma işlerinde çalışanlar İş Kanunu kapsamında kıdem tazminatına hak kazanamazlar. Diğer şart ise işçinin bir yıl çalışma şartıdır. Bir işçinin kıdem tazminatına hak kazanabilmesi için en az bir yıl süreyle sürekli çalışma yapmış olması gerekir. İşçi iş yerinde bir yıldan daha az çalışırsa kıdem tazminatını alması söz konusu değildir. Son şart ise işçinin haklı fesih şartıdır. Haklı fesih şartında sözleşmenin belirsiz süreli olması gerekir. Aksi halde belirli süreli iş sözleşmelerinde sürenin son bulması ile işçi-işveren ilişkisi son bulacağından kıdem tazminatına hak kazanılması söz konusu değildir. Fakat belirli iş sözleşmesinde sözleşmenin bitim tarihinden önce işveren tarafından haksız nedenle, işçi tarafından da haklı nedenle fesih durumu söz konusu olursa kıdem tazminatına hak kazanılır. Neticeten belirsiz süreli sözleşmelerde işveren tarafından haksız fesih ya da işçi tarafından haklı fesih olması durumunda işçi kıdem tazminatına hak kazanacaktır. Kıdem tazminatının zaman aşımı süresi beş yıldır. Bu süre iş akdinin fesih tarihinden itibaren başlar. Davanın açılması zaman aşımı süresini durdurur. Dilerseniz işçinin hangi hallerde kıdem tazminatına hak kazanacağını örneklerle inceleyelim. Örneğin işçi maaşını, fazla mesai ücretini, genel tatil ücretini veya diğer işçilik alacaklarını işverenden hak ettiği şekilde alamazsa ya da sürekli bir şekilde geç alırsa işçi iş akdini feshettiğinde kıdem tazminatına hak kazanır. İşçinin askerlik görevini ifa edeceği sebebiyle iş sözleşmesini feshederse kıdem tazminatına yine hak kazanır. İşçinin iş koşullarında esaslı bir değişiklik var ise işçi iş akdini feshederse kıdem tazminatına hak kazanır. Burada esaslı değişiklik kavramını açmak gerekirse örneğin işçinin iş yerinin mevcut yerinden çok daha uzak bir yere taşınması, nitelikli bir işçinin düz işçi olarak çalıştırılması gibi durumlarda iş koşullarında esaslı bir değişikliğin olduğu söylenebilir. İşçi emekli olması halinde yine kıdem tazminatına hak kazanır. Kadın işçi evlenme gerekçesiyle iş akdini feshederse kıdem tazminatına hak kazanacaktır. İşçinin vefatı halinde de kıdem tazminatı söz konusu olacağından geriye kalan mirasçılar kıdem tazminatını talep edebilirler. Kıdem tazminatının nasıl hesaplanacağı konusuna gelirsek, kıdem tazminatı hesabında esas alınacak ücret son alınan ücrettir. Kıdem tazminatı hesaplanırken işçinin brüt ücreti dikkate alınır. Yani kıdem tazminatı hesaplanırken işçinin eline geçen net ücret değil, brüt ücrete göre hesaplama yapılır.
Kıdem tazminatı hesaplanırken İş Kanunu madde otuz ikiye göre söz edilen ücrete ek olarak işçiye sağlanan ek ödeme ya da menfaat, ikramiye, devamlılık arz eden prim, yakacak, yemek, yiyecek, kira, aydınlatma, servis yardımı ve benzeri ödemeler kıdem tazminatı hesabında dikkate alınır. Buna giydirilmiş ücret denir ve bu tutar üzerinden kıdem tazminatı hesabı yapılır. Ayrıntılı bilgi ve karar örneklerini açıklama kısmındaki linklerden ulaşabilirsiniz.